Tahmin Dünyası TV'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün için değerlendirmiş olduğum maç tahminlerimi sizlerle paylaşacağım. Lig maçları haricinde pek paylaşım yapmıyorum ama bugün için keyifli değerlendirmek amacıyla bültenden seçtiğim içime sinen maç tahminlerimi sizlere aktarayım. Siz de bu tahminlerimin arasından içinize sinen maçları seçip kendi kupon şansınızı yaratabilirsiniz diyorum. Yine aynı zamanda maçları canlıdan takip ederek bu tahminlerime göre canlı kupon şeklinde de değerlendirebilirsiniz. Hemen ilk maçımıza geçelim. 20.45'te Sevilla ve PSV maçı. Burada ben zor da olsa PSV'nin maçı kazanmasını bekliyorum. 2.14 orandan maç sonu 2 diyorum değerli arkadaşlar. 1-0, 2-0 gibi, belki de Sevilla'da eşlik ederse 2-1 gibi bir PSV galibiyeti çıkabilir. 2.14 orandan bu karşılaşmayı değerlendirebiliriz görüşündeyim. Eğer içinize siniyorsa sizler de bu maçı maç sonu 2 şeklinde değerlendirebilirsiniz. Bir diğer maçım İngiltere Championship'ten Leicester City karşılaşması. Buradan Leicester City'den 2-0'lık bir galibiyet bekliyorum ben. Oran yeterli diyen arkadaşlarımız 1.39 orandan maç sonu 2 değerlendirsin. Bu oran 1.42'lerde 2'lerdeydi. 1.39'a düşmüş. Eğer oran yeterli diyorsanız 1.39'dan maç sonu 2 değerlendirin. Benim tercihim, kuponumda değerlendirecek olduğum tercihim deplasman 1.5 üst olacak. 1.47 oranı var. Dediğim gibi 2-0'lık bir Leicester City galibiyeti bekliyorum. Eğer maç 1-0'da kalmaz ise deplasman 1.5 üst tercihi de bizlere kazandıracaktır. Bir diğer maçım yine İngiltere Championship'ten Sunderland maçı. Burada ev sahibi maçı kazanacaktır. Onun da oranı 1.31. Eğer içinize siniyorsa 1.31 orandan karşılaşmayı değerlendirebilirsiniz. Oran yeterli diyorsanız. Benim tercihim yine evin 2 gol atması şeklinde olacak. Ev 1.5 üstün oranı 1.41 değerli arkadaşlar. Ben kazandıracağını düşünüyorum. Eğer içinize siniyorsa Sunderland maçını ev gol 1.5 üst şeklinde değerlendirebilirsiniz. Hatta bu Leicester City ile Sunderland'ı birleştirip bir kombin yapabilirsiniz eğer içinize sindiyse. Bir diğer maçım akşam 23'te Real Madrid ve Napoli karşılaşması. Her iki takımın da gollere eşlik etmesiyle 2.5 gol üstü barajı aşılacaktır. 1.44 orandan 2.5 gol üstü değerlendirebilirsiniz bu karşılaşmaya.
Güzel bir oran ben kazandıracağını düşünüyorum. Ama tek taraflı bir maç olmadığından dolayı, yani iki takımın da gollere eşlik edeceğini düşündüğümden dolayı ben karşılıklı gol var şeklinde değerlendirdim. Onun da oranı 1.42. <coughs> Real Madrid'de, Napoli'de birbirine gol bulacaktır. <coughs> 1.42 orandan karşılıklı gol var bize kazandıracağı görüşündeyim. Dediğim gibi siz ister karşılıklı gol var benim gibi değerlendirebilirsiniz. Ama maç 1-1'de kalmayacaktır. 2.5 gol üstü barajı da aşılacaktır. 1.44 orandan da 2.5 gol üstü şeklinde yine bu mücadeleyi değerlendirebilirsiniz görüşündeyim. Bir diğer maçım Benfica ve Inter mücadelesi. Inter burada zor da olsa maçı kazanacağı görüşündeyim ben. 1-0 ya da 2-0 bir Inter galibiyeti bekliyorum. 2.38 orandan maç sonu 2 diyorum değerli arkadaşlar. Sizler de benimle aynı fikirdeyseniz karşılaşmaya maç sonu 2 değerlendirebilirsiniz. 2.32 gibi çok da güzel bir oranı var. Bu oran düşük olsaydı, mesela 1.40'larda 1.50'lerde Inter'e oran açılmış olsaydı maç sonu 2 değerlendirmezdim. Hem Inter'in kazanacağını düşünüyorum hem de oran riski karşıladığını düşünüyorum. Bu yüzden doğrudan maç sonu 2 tercihini seçtim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir diğer maçım Arsenal ve Lens mücadelesi. Bu da zorlu bir karşılaşma olacak. 1-1 ya da 2-1 Arsenal galibiyetiyle sonuçlanmasını bekliyorum. Bu yüzden 2-3 gol seçeneğini sizlere önereceğim. 1.84 oranı var. Eğer içinize siniyorsa karşılaşmayı bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi 1-1 ya da 2-1 Arsenal galibiyeti sonuçlanır görüşündeyim. Bu yüzden 2-3 gol seçeneğini 1.84 orandan ben değerlendirdim. Sizler de aynı fikirdeyseniz bu karşılaşmayı bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Keyiflik düşük mislerde değerlendirelim. Umarım başarılı bir gün geçiririz. Şans bizimle olsun.